Evet, şu anda Kaklık Mağarası'ndayız arkadaşlar. Gayet güzel bir yer. Biraz koku var ama ben pek burnum koku duymadığı için herhangi bir sıkıntımız yok Allah'a şükür. Biraz kükürtten dolayı kokuyormuş. Arkadaşlar öyle diyorlar. Yavaş yavaş gidelim bakalım. Tabii yerlere bakmak lazım. Yoksa düşebiliriz yani her an. Merdivenler var. Gelmeyen arkadaşlar için tabii söylüyorum bunları ben. Evet, gayet güzel bir yer. Şöyle. Manzarası güzel. Yani çok güzel bir mağara arkadaşlar. Kaklık Mağarası'ndayız. Devam ediyoruz. Şöyle içerilere doğru gidiyoruz. Yani böyle suyun üstünde yürüyorsunuz. Gayet güzel. Yürüdüğünüz yoldan da su akıyor. Şöyle bir çevirebilirsem. Evet, şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel bir mağara. Işıklandırılmış tabii. Harika bir yer. Siz arkadaşlara tavsiye ederim gelmeyi. Aynı mağaranın içinde Pamukkale'deki travertenler var sanki. Böyle gördüğünüz gibi. Evet. Mağaramızda gezimiz devam ediyor. Denizli'ye gelmeyenler için de söyleyeyim. Mutlaka uğrayın arkadaşlar. Kaklık Mağarası. Aynı travertenleri görüyorsunuz. Şimdi mağaranın içinde traverten oluşmuş. Gayet güzel bir şekilde. Evet. Işık arkadaşlar tabii. Yani yürüdüğüm yolda da traverten oluşmuş. Şu anda ışık olmadığı için maalesef orayı gösteremiyorum. Yürüdüğümüz yolda da aynı burası gibi traverten var. Su akıyor gördüğünüz gibi. Evet, aynen suyun içinde yürümeye devam ediyoruz ben. Şu merdivenlerin içi de traverten şeklinde. Mağaranın bir ucundan girdim. Bakalım gidiyorum. Nereye gidecek ucu? Allah düşüyor. Abi ekrana bakayım derken az kalsın düşüyorum. Şöyle geldiğim yeri göstereyim. Gideceğim yer burası.
Evet. Gördüğünüz gibi. Hani abimiz diyor ya, anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz diye ya, aynen öyle. Anlatmaya gerek yok mağaramıza. Evet. Şimdi tanıtayım, şöyle göstereyim mağaramı. Evet arkadaşlar, gittiğimiz istikamette suyu görüyorsunuz, sesini duyuyorsunuz. Harika bir görüntü. Burada şelale şeklinde akıyor su. Işık göründü tabi. Evet, yolumuz şöyle gördüğünüz gibi mağaranın içinde akıyor. Sesim geliyor mu görüntüden bilmiyorum ama çok güzel bir mağara. Evet arkadaşlar. Bu zamana kadar gelmeyenler varsa gelsinler, tavsiye ediyorum. Evet, şöyle bir daha göstereyim bu tarafları. Çok güzel. Ben ilk defa geldim. Ama çok beğendim. Çok beğendim arkadaşlar. Çok güzel. Herkesin gelmesini tavsiye ediyorum. Şu suyun akışı müthiş. Çok hoşuma gitti burası. Böyle güzel bir bak, karşıdan akıyor. Şöyle göstereyim biraz. Evet. Yukarıdan akıyor. Geliyor oradan buradan dolaşıyor. Merdivenin arkasından devam ediyor. Böyle aşağı doğru şelale şeklinde akmaya devam ediyor. Harika bir görüntü. Herkese tavsiye ediyoruz. Şimdi mağaranın çıkışına doğru gidiyoruz artık arkadaşlar. Belli bir saat verdiler bize. İnşallah saat kaçırmamışızdır. Böyle güzel mağara görürseniz artık yemyeşil. Suyun berraklığını görüyor musunuz arkadaşlar? Müthiş berrak bir su. Çok harika. Evet. İlk geldiğimiz yer çıkışa geldik. Bu görüntüleri YouTube'da yayınlayacağım. YouTube'a üye olmayı unutmayalım. Çok güzel bir görüntü vardı. Hepinizin gelmesini tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gerçekten şöyle bir kez daha turlayayım. Döneyim. Evet. Hiç gelmeyenleri bekliyoruz. Mutlaka. Evet. Şöyle görüyorsunuz. Şelale şurada da akıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, burada da akıyor. Bu görüntüleri YouTube'da yayınlayacağım. İnşallah sayfamıza abone olmayı unutmazsınız. Abone olmanızı tavsiye ediyorum. Şöyle yavaş yavaş çıkayım mağaradan.
Evet. Çok güzel bir mağara. Herkese tavsiye ediyoruz. Foto Ayfa'ya abone olmayı unutmayın. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Mağaramızı beğendiniz mi?
Çok Çok beğendim.
Mehmet Bey. Fotoğraf çekiyorum şu anda, video.
Evet.
Çok güzel.
Çok güzel değil mi? Ben herkese tavsiye ettim ya.
Bunu da bölüm komutanı.
Asker hikayelerim var.
Ondan sonra demiş ki gel bakalım sen. Lan sen mutfaktan çıktığın mı var? Helikopteri nerede gördün? <laughs> Mutfakta patates soyuyorsun.
Merhaba.
Merhaba.
Mağaramızı nasıl buldunuz?
Güzeldi.
Gayet güzeldi.
İçine girip bakabilirsiniz.
Süper değil mi? Ne gördün mesela senin gözünden?
Tramvay.
Öyle mi?
Evet.
Traverten olabilir mi?
Traventer diyecekti, ben anladım onu.
Ha evet. Aynen. Pamukkale'nin daha sulu hali gibi.
Değil mi? Mağaranın içindeki hali gayet güzel.
Aynen. Evet ama çok benziyor gerçekten.
Evet. Benim de çok hoşuma gitti. Bütün YouTube'daki arkadaşlara tavsiye ediyorum ben de. Orada yayınlayacağım. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sen nasıl buldun mağarayı, beğendin mi?
Beğendim, güzeldi.
Mağara güzel. Sen beğendin mi? Mağara güzel mi?
Orada akan su var ya.
Güzel mi? Değil mi?
Onun çamurundan götürür bizim oraya gelenler.
Evet, Kaklık Mağarası tamamlanıyor, bitiyor. Son bir fotoğraf çekimi. Nasıl geçti mağara ziyaretimiz?
Güzeldi.
Beğendin mi mağarayı?
Beğendim.
Aynen.
Hadi bakalım gel.
Çok güzelmiş. Ben de tavsiye ediyorum gelmeyenlere.
Anne,
Beğendin mi burayı? Söyle amcana.
Mağarayı beğendin mi?
Beğendim de.
<laughs> Utandı.
Utandı.
Kaçtı.
Ha?
Evet, son bir fotoğraf çekimi yapacağız arkadaşlar. Şuradaki suyumuz da çok güzel ha. Aynen. Evet, Kaklık Mağarası ziyaretimiz bitti. Otobüslerimiz geldi. Son bir fotoğraf çekimi yaptık. Artık yavaş yavaş tamamlıyoruz. Kızlar.